Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımlı soru bankamızdaki çalışmalarımıza doğrusal denklemlerin grafiği konusuyla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımızın konuyla ilgili verdiği bilgiyle başlayalım. A elemanıdır gerçek sayıların ve B elemanıdır gerçek sayıların ve B eşit değildir 0 olmak üzere doğrusal denklemi y eşittir ax artı b biçiminde olan doğruların grafiği orijinden geçmez. Doğrunun eksenleri kestiği noktaların koordinatları bulunurken x ve y değişkenlerine sırasıyla 0 değeri verilerek diğer değişkenin aldığı değer bulunur. Doğrunun grafiği çizilirken doğrunun eksenleri kestiği noktalar bulunur ve bu noktalar birleştirilir demiş. Evet çocuklar, daha önceki grafik çizimlerimizde sadece x'in olduğu x eşittir 5 gibi doğruların grafiğini çizmiştik. Ya da sadece y'nin olduğu y eşittir eksi 2 gibi grafikleri çizmiştik. Ya da x ve y'nin olduğu y eşittir 3x gibi ya da y eşittir x gibi ya da y eksi x eşittir 0 gibi denklemlerin grafiklerini çizmiştik. O denklemlerde y eşittir 2x artı 4 denkleminde olduğu gibi buradaki sabit terim yoktu. Artık sabit terim var. Bu sabit terim olduğunda nasıl olur ona bakacağız. Bu arada hatırlatma yapalım. X eşittir 5 doğrusu x eksenini keser y'ye paraleldir. Y eşittir eksi 2 doğrusu y eksenini keser x'e paraleldir. Y ve x'in olduğu denklemler ise orijinden geçer. Şimdi bizim bu derste anlatacağımız denklemlerde sabit terim olacağı için bu denklemlerde eksenleri keserek geçer, orijinden geçmez diyeceğiz. Evet, kitabımız bir örnekle başlamış. Denklemi y eşittir 2x artı 4 olan doğrunun grafiğini çizelim. Doğrunun eksenleri kestiği noktaların koordinatlarını bulalım demiş. Çocuklar, bu denklemde x yerine 0 vereceğiz. Y'yi bulacağız. Sonra y yerine 0 vereceğiz. X'i bulacağız. İki tane sıralı ikili oluşturduğumuzda bu sıralı ikiler bize eksenleri hangi noktada kestiğini gösterecek bu doğrunun. Dolayısıyla örneğimizde x'e 0 verildiğinde y 4 çıktığı için ilk sıralı ikilimiz 0'a 4, yani x'i 0, y'si 4. O da bu nokta bakın. Sonra y'ye 0 verip x bulunmuş. X eksi 2 çıkmış y 0 olduğunda. X eksi 2 y 0 noktası da çizdiğim şu nokta. Bu noktaları birleştirerek grafiğimizi çizmiş. Gelelim çalışmalarımıza.
Birinci çalışmamız aşağıdaki doğrusal denklemlerin grafiklerinin eksenleri kestiği noktaları belirleyiniz demiş. Çocuklar, bu denklemin grafiği çizildiğinde doğru x eksenini nerede keser? Y'nin 0 olduğu noktada keser. Yani y 0 olduğunda x'i buluruz. X eksenini kestiği noktayı bulmuş oluruz. X'e 0 verdiğimizde de y eksenini kestiği noktayı bulmuş oluruz. Şimdi x'e 0 verelim bu denklemde. X eşittir 0 için y eşittir 3 çarpı 0. Bakın burada x yerine 0 yazacağız. Eksi 6'dan 3 kere 0 0'dır. Y eşittir eksi 6 olarak bulunur. Şimdi sıralı ikilimi yazıyorum. Diyorum ki y eksenini x 0 olduğunda y eksi 6 çıktığı için 0'a eksi 6 noktasında keser diyorum. Peki x eksenini nerede keser ona bakalım. X eksenini nerede kestiğini bulmak için de y yerine 0 yazacağız. Y eşittir 0 için bu denklemde y yerine 0 yazdığımızda 0 eşittir 3x eksi 6 olur. X'i bulmak için bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bu eksi 6'yı karşıya atalım. Artı 6 olarak 3x eşittir 6'dır. Her iki tarafı da 3'e böldüğümüzde x eşittir buradan 2 çıkar. X eksenini kestiği noktanın koordinatları da nedir? Y 0 olduğunda x 2 çıktığı için 2'ye 0 noktasında keser diyoruz. Evet, geldik diğerine. Yine aynı şekilde burada y'ye 0 verelim. X'i bulalım. Bakın y'ye 0 verdiğimizde ne olacak? 2x artı 5 çarpı 0 eşittir eksi 10 olacak. 5 çarpı 0 0'dır. 2x eşittir eksi 10 olur. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde x buradan eksi 10'un 2'ye bölümü eksi 5 olarak bulunur. Evet, şimdi yazıyorum. Y'ye 0 verdim. X eksenini kestiği noktayı buldum. X eksenini y'nin 0, x'in eksi 5 olduğu noktada keser diyoruz. Y eksenini kestiği noktayı bulmak için de x'e 0 vereceğiz. Bakın 2x artı 5y eşittir eksi 10'du. X'e 0 verdiğimde 2 çarpı 0'dan 0 olur. Burası 0 olur. 5y eşittir eksi 10 olur. Her iki tarafı da 5'e bölersek y buradan eksinin artıya bölümü eksi 10'un 5'e bölümü 2. Eksi 2 olarak bulunur. Y eksenini x'e 0 verdim. Y'yi eksi 2 buldum. 0'a eksi 2 noktasında keser diyoruz. Evet, diğer denklemlerimiz aynı şekilde x'e 0 verelim. X eşittir 0 olduğunda x bölü 3 artı y bölü 4 eşittir 1. Burada x'e 0 verdik. 0 bölü 3 0 gitti. Y bölü 4 eşittir 1 ise birim paydası 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda y buradan 4 olarak bulunur. Ve y eksenini deriz. X'e 0 verdim, y'yi 4 buldum. 0'a 4 noktasında keser. X eksenini kestiği noktayı bulmak için de y'ye 0 vereceğiz. X bölü 3 artı y bölü 4 eşittir 1 ise burada y'ye 0 verdiğimizde burası 0 olur. X bölü 3 eşittir 1'e. İçler dışlar çarpımından x eşittir 3 olarak bulunur. X eksenini y'ye 0 verdiğimde x'i 3 bulduğum için 3'e 0 noktasında keser diyoruz. Evet. Bu denklemimizde yine aynı şekilde x eşittir 0 olacak ve eksi 5 çarpı 0 eksi y eşittir 5 yazılacak. Eksi 5 çarpı 0 0'dır. Eksi y eşittir 5 ise her iki tarafı da eksi 1'e bölelim, y'yi bulalım. Eksinin eksiye bölümü artı y'nin 1'e bölümü y'dir. 5'in de eksi 1'e bölümü eksi 5'tir. Evet. Y eksenini x 0 olduğunda y eksi 5 çıktığı için 0'a eksi 5 noktasında keser. X eksenini kestiği noktayı bulmak için de y'si 0 olacak. Eksi 5x eksi 0 eşittir 5 olacak. Bakın burası 0. Eksi 5 eşittir. Eksi 5x eşittir 5'e. Her iki tarafı da eksi 5'e bölersek x buradan eksi 1 olarak bulunacak. X eksenini de eksi 1x, x'i 1 olacak. Y'si de 0 noktasında keser diyoruz. Evet, ikinci etkinliğimizde aşağıdaki doğrusal denklemlerin grafiklerini koordinat sistemlerinde çiziniz demiş. X artı y eşittir 4. Çocuklar bakın burada 4 değişkeni olmayan bir terim. İşte böyle değişkeni olmayan bir terim olursa denklemlerde x'e 0 vereceğiz, y'yi bulacağız, y'ye 0 vereceğiz, x'i bulacağız. Bu denklemlerin grafiği eksenleri keser. Orijinden geçmez. Evet, x'e 0 verelim.
X 0 olduğunda 0 artı y eşittir 4. Buradan 0, y eşittir 4 olarak bulunur. Birinci sıralı ikilimiz x 0 olduğunda y 4. Bakın bu birinci bileşen x'i, ikinci bileşen y'yi gösteriyor. Niye sürekli tekrar ediyorum? Bazı arkadaşlarımızın gözünden kaçmış olabilir diye. Şimdi y'ye 0 verelim. X'i kestiği noktayı bulalım. Y eşittir 0 olduğunda x artı y eşittir 4. Buradan y'ye 0 yazıyoruz. Gitti. X eşittir 4 olarak bulunur. İkinci sıralı ikilimizde x 4, y 0. Şimdi bu noktaları belirleyelim ve grafiğini çizelim. Çocuklar, ilk ikilimiz, sıralı ikilimiz 0'a 4. Yani x'in 0, y'nin 4 olduğu nokta burası. İkinci sıralı ikilimiz de x'in 4, y'nin 0 olduğu nokta burası. İşte bu iki noktayı birleştirerek grafiğimizi çiziyoruz. Evet, bu şekilde çizilir. Başka var mı? Yok. Evet. Bu sayfada varmış. Aynı şekilde yine x'e 0 verelim. Y eşittir 4 eksi 2 çarpı 0'dan 2 çarpı 0 0 gitti. Y eşittir 4 çıkar. Y'ye 0 verelim bu denklemde. Bu arada x'e 0 verdiğimde y 4 çıktı. Birinci sıralı ikilimi yazdım. Y'ye 0 verelim. Y eşittir 4 eksi 2x denkleminde y 0 olursa 4 eksi 2x eşittir 0 olur. Şimdi burada eksi 2x'i bu tarafa alalım. Artı 2x olarak. 4 burada kalsın. Her iki tarafı da 2'ye bölelim ve x'i bulalım. X eşittir 2 olarak bulunur. İkinci sıralı ikilimde x 2, y 0 oldu. Bu noktaları belirleyelim ve grafiğimizi çizelim. X'in 0, y'nin 4 olduğu nokta bu nokta. X'in 2, y'nin 0 olduğu nokta da bu nokta. Bunları birleştirdiğimizde eksenleri keserek bir doğru oluşur. Evet, bu şekilde çizilir. Diğer grafiğimizde yine aynı şeyi yapacağız. X'e 0 verelim. X eşittir 0. Bu denklemde eksi 2 çarpı 0 artı y eksi 4 eşittir 0 oldu. Eksi 2 ile 0'ın çarpımı 0. Eksi 4'ü karşıya atıyoruz. Y burada kalsın. Eksi 4 karşıya artı 4 olarak geçer. Y 4 olarak bulunur. Birinci sıralı ikilimiz x 0 olduğunda y 4. Şimdi y'ye 0 verelim. Y eşittir 0 olacak. Eksi 2x artı 0 eksi 4 eşittir 0 olur. Y yerine 0 yazdım gördüğünüz gibi. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Eksi 4'ü karşıya atalım. Eksi 2x Artı 4 olur karşıda. Her iki tarafı da eksi 2'ye bölelim. Bunlar gitti. X eşittir. Artının eksiye bölümü eksi 4'ün 2'ye bölümü 2'dir. Eksi 2 olarak bulunur. Yani ikinci sıralı ikilimiz de x eksi 2 çıktı y 0 verildiğinde. Şimdi bu noktaları belirleyelim ve grafiğimizi çizelim. Birinci noktamız x'in 0, y'nin 4 olduğu nokta burası. İkinci noktamız x'in eksi 2, y'nin 0 olduğu nokta burası. Bunları birleştirelim. Ve bu şekilde bir doğru çizelim. Bu denklemin grafiği de budur. Diğer bir denklemimiz x'e 0 verelim. 0 bölü 2 eksi y bölü 3 eşittir 1 olur. 0 bölü 2 0'dır. Eksi y bölü 3 eşittir 1 ise 1'in paydası 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda eksi y eşittir 3 kere 1'den 3 olur. Y'nin önündeki eksiyi yok etmek için iki tarafı da eksi 1'e böleriz. Eksi eksiyi götürür. Y olarak sonucu buluruz. 3'ün de eksi 1'e bölümü eksi 3'tür. Şimdi x'e 0 verdik. Y eksi 3 çıktı. Birinci sıralı ikilimiz bu. Şimdi y'ye 0 verelim. Şu yukarıda yapalım. Y eşittir 0 için x bölü 2 eksi 0 bölü 3 eşittir 1 ise bu 0 bölü 3 0'dır. X bölü 2 eşittir 1 olur. 1'in paydası 1'dir. İçler dışlar çarpımından x eşittir 2 olarak bulunur. Evet, x y 0 olduğunda x 2'dir. Bu noktaları koordinat sistemimizde belirleyelim. X'in 0, y'nin eksi 3 olduğu nokta burası. X'in 2, y'nin 0 olduğu nokta burası. Ve bu noktaları birleştiriyoruz. Şu şekilde bu noktalardan geçen, yani eksenleri keserek geçen bir doğru çiziyoruz. Ve grafiğimizi oluşturmuş oluyoruz. Üçüncü etkinliğimizde aşağıdaki ifadeler doğru ise başındaki kutucuğa D, yanlış ise Y yazınız demiş. Birinci ifademiz A noktasının koordinatları 5'e eksi 12 noktası y eşittir eksi 2x eksi 2 doğrusunun üzerindedir demiş. Çocuklar bu nokta bu doğrunun üzerinde ise x yerine 5 yazdığımda ne olacaktır? Y eksi 12 çıkacaktır. Ya da y'yi de yazabilirsiniz eksi 12 olarak buraya eşit çıkacaktır. Bakalım bu şekilde y'yi bulalım. Eksi 2 ile 5'i çarpacağız. X'i nereden aldık da 5 yazdık hocam? Burada x. A noktasının x'i 5 olduğu için. Eksi 2. Y eşittir. Eksi 2 ile 5'in çarpımı eksi 10. Eksi 10 eksi 2 de y eşittir. Eksi 12 olarak bulunur. 2'nin işaretini değiştiriyoruz ve topluyoruz eksi 10 ile eksi 12 olarak bulunur. Bakın x yerine 5 yazdığımda y eksi 12 çıktı.
Dolayısıyla bu nokta bu denklemin grafiğinin üzerine, doğrusunun üzerindedir. Bu ifade doğrudur. Eşit çıktığı için y'ye ulaştığımız için. İkinci ifademizde x yerine 4 yazdığımda bu denklemde y 10 çıkarsa bu nokta bu doğrunun üzerindedir deriz. X yerine 4 yazıyorum. Hocam y yerine 10 yazsak da d bulur, 4 bulursak x'i olur mu? O da olur. 6 çarpı 4 eksi 2y eşittir 0. 6 çarpı 4 24. Eksi 2y eşittir 0. Eksi 2y'yi karşıya atalım 2y olarak 24'e eşit olur. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde y buradan 12 çıkar. Ama burada 10 yazıyor. İşte bu nokta bu doğrunun üzerinde değildir. Bu ifade yanlıştır diyoruz. Üzerindedir demiş çünkü. Diğer ifademizde yine x'e eksi 1 verdiğimizde y eksi 1 bölü 3 çıkacak mı? Bakın bu x, bu da y. Y eşittir 2 çarpı eksi 1 artı 5. Y eşittir 2 ile eksi 1'in çarpımı eksi 2. 5 ile toplanırsa y buradan 3 çıkar. Burada eksi 1 bölü 3 çıkacak demiş. Dolayısıyla bu doğrunun üzerinde değildir bu nokta. Bu ifade yanlıştır. Yine diğer bir ifademizde şurada burada da y'ye 0 verelim. Bakalım x'i 9 buluyorsak bu nokta bu doğrunun üzerindedir deriz. Y'ye 0'ı verelim. 2 çarpı 0 artı 5x artı eksi 10 eşittir 0. 2 çarpı 0 0. 5x burada kalsın. Eksi 10'u karşıya atalım. Artı 10 olarak. Her iki tarafı da 5'e bölelim. X buradan ne çıkacak? 2 çıkacak. Burada x 9 görünüyor. Bu nokta bu doğrunun üzerinde değildir. Yanlış bir ifade olmuş bu. Y yazıyoruz. Sonra yine bu nokta bu doğrunun üzerinde mi bulmak için x yerine 5 yazalım. 6 çarpı 5 eksi 2y eşittir 32. 6 çarpı 5 30'dur. Eksi 2y eşittir 32. 30'u karşıya atalım. Eksi 2y burada kalsın. 32'nin yanına 30 eksi 30 olarak geçer. Eksi 2y eşittir 2 olur. Her iki tarafı da eksi 2'ye bölersek eksi 2'ler gider, y yalnız kalır. 2'nin eksi 2'ye bölümü de eksi 1 olur. Bakın x'e 5 yazdığımızda y eksi 1 çıktı. İşte bu nokta bu doğrunun üzerindedir. Bu ifade doğru olmuştur.
Diğeri yine x yerine eksi 4 yazalım. Şuraya eksi 4 yazdık. Eksi 4'ün 4'e bölümü eksi 1'dir. Artı y bölü 5 eşittir 2 demiş. Eksi 1'i karşıya atalım. Artı 1 olarak geçer 2'nin yanına. Y bölü 5 eşittir. Ne olacak? 3 olacak. Şuradan devam edelim. Y bölü 5 eşittir 3 oldu. 3'ün paydası 1'dir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda y eşittir 5 çarpı 3'ten 15 olur. Evet, y burada 15 olarak verilmiş. Bu nokta bu doğrunun üzerindedir. Doğrusunun üzerinde midir? Yine burada da x yerine eksi 7 yazalım. 2 çarpı eksi 7 eksi 2y artı 4 eşittir 0. 2 çarpı eksi 7 eksi 14 eksi 2y. Bu arada çocuklar bu eksi 2y'yi karşıya atalım. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapacağız nasıl olsa. Şuraya atalım. Artı 2y olarak geçer. 0 artı 2y. Yani 2y'dir. Burada da artı 4 var. Eksi 14 artı 4 eksi 10 olur. Eşittir 2y'ye. Her iki tarafı da her iki tarafı da 2'ye bölersek y'yi yalnız bırakmak için y buradan eksi 5 olarak bulunur. Burada eksi 9 demiş bu ifade. Bu nokta bu doğrunun üzerinde olmadığı için yanlıştır. Yanlıştır yazıyoruz. Evet, bu konumuzu da burada bitirdik. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Yorumlar kısmına da fikirlerinizi yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.